Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden karşınızdayız. PES 2013 ile rastgele takımını yapacağız kardeşimle beraber. Rastgele takım seçeceğiz. Yani öbürki videoda yaptığımız gibi. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bir sonraki videomuzda sizin bu videoya atacağınız yorumlara yazacağınız takımlarla bir sonraki videoda o takımlarla maç yapacağız. Evet, mesela böyle, mesela benim ismimi koyun, Talha yazın, karşısına mesela Barcelona'yı koyun. Biz Barcelona'yı alacağız. Beytullah'ın ismini de başka bir takım koyun arkadaşlar. Biz onlarla maç yapacağız. Şimdi yeniden karıştır, rastgele seçimle maça başlayacağız arkadaşlar. Hadi Beytullah karıştır. 1, 2, 3. Karıştır. 1, 2, 3. Swansea City ile Olympique Lyon. Bas Beytullah. Gir oyun planına. Evet, ayarla kadroyu. Arkadaşlar kadroyu ayarlayıp hemen geliyor. Evet arkadaşlar, kadroları ayarladık. Gördüğünüz gibi kadrolar işte. Evet, ikimizinki de eşit güçlü takımlar sayılır. Hadi Beytullah başla. Başladık. Evet, bakalım kim yenecek? Swansea City mi, Olympique Lyon mu? Ben Swansea City'yim, Beytullah Olympique Lyon.
Trafford'dan canlı yayınımız başlıyor değerli izleyiciler.
Gerçekten ikisi de eşit güçlü takımlar.
Hasan Mustan, sevgili Ali Kerimaner hocamız var.
Bakalım ne olacak maçın sonucu.
Evet, herkese merhabalar tekrar.
Evet, atmosfer şahane. Herkese iyi seyirler.
Şöyle geçemedik. Ver pasını. Yürü yürü yürü.
Savunmanın arasına pas düşürdü.
Bravo.
Orta için boşluk arıyor.
Çek şunu geri. Gol mü? Gol! Gol geldi. Yazarım. Kim attı? Hemen bakıyoruz.
Müthiş yetenekli.
Abraham. Evet. Tammy Abraham gol attı. Bravo Abraham.
Oyunun ve
Evet, ilk dakikalardan Beytu'nun yenileceği zaten belli oluyor. Ama hiç belli olmaz. Futbol bu.
gol geldi, skor 1-0.
Beytullah şimdi sağ kanattan Trailer geliyor. Ndombele alırım mı? Alamadım. Olmaz. Oo, offside. Evet, offside. Nereye? Nereye?
Diyor karşılaşmanın yan hakemi. Evet, savunma çizgi halinde ve karar doğru.
Başlayalım şöyle. Kime? İndir şunu hemen. Gel şöyle. Sen de oyna.
Ki Sung Güeng
O nasıl bir isim lan? Ki Sung Yang. Evet.
yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu.
Onun o ismi koyanın. Evet.
Kaleye baktı.
Abraham. Abraham. O nasıl bir kaleci kurtarışıydı lan öyle.
Kaleci başarılı.
Toptan korkuyor kaleci. Şimdi hemen Ki Sung Yang verdi pasını. Sanchez faul hocam.
Hamle yapmak istedi ancak tutamayınca hakemin kararı faul oldu.
Evet, faul. Sarı kart.
Müdahale sarı kart olarak gördü kendisine.
Ne olur lan buradan. Hadi. Kim daha iyi vuruyor hemen bakayım. Ki Sung Yenge bak 79 vuruyor. Evet gerçekten takım çöplük.
Direkt kaleye.
Hadi be. Az kalmıştı aslında.
Çok klas bir vuruş ama gol getirmedi.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Beytullah kaç tane atayım?
Evet, bir asisti var maçta.
3.
Oyun alanını terk ediyor top.
3.
Taç kullanılacak.
Az 3 ya. Biraz daha arttır.
5.
Ayew.
5. Oo, sert çıktı. Abraham.
Attı şutu.
Abraham! Gole gelen Abraham! Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Gördü ve güzel vurdu.
Hadi bakayım Abraham 2.
Güzel gol. Golün üzerinden çok kısa bir süre geçti.
Bu gol ne böyle?
Hatta süre bile geçmedi ve ikinci gol attılar.
Abraham! Üf!
Herkes şaşkın.
Tam köşeye.
Ardı ardına goller geliyor. Buram buram kalite kokan bir gol izledik.
Evet Beytullah 2 oldu. Kaç tane kaldı geriye?
İkinci golün tekrarını bile adam akıllı
3.
3.
izleyemeden ikinci gol geldi.
Ya iyi. Sen oradan bana gol atacaksın ha.
Hatalı kaleci, şut biraz daha köşeye belki gol olabilirdi.
Sen oradan bana gol at. Ne istiyorsun?
O kadar uzaktan şut atmak sadece kaleciyi çalıştırır.
5 lira.
5 lira.
Ama beceremedi.
Hadi bakayım. Marcelo araya girdi. Lan oğlum nasıl kaçırıyorsunuz ya?
İyi sürükledi hata.
Oo, gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Tehlikeli. Fekir. Bravo. Ah kalbim. Çaktırmayın. Kupayı yırttık. Fabianski şişir oğlum ileri.
Evet, ilk yarıda 15 dakikayı ardımıza bıraktık değerli izleyiciler.
Abraham. Tousart. Traore. Üf, Bakkal. Depay, Depay.
Kanattan süratle ilerliyor.
Hiçbir şey olmaz. Korner.
Top dışarıda, korner.
Korner oldu. Hemen oynadı Beytullah. Evet dakika 18. 2-0. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak? Beytullah dağılacak büyük ihtimalle. Abraham günün yıldızı. Abraham geçirmedi be. Yanga Enviva. Müthiş ismi var gerçekten. Ayew. Abraham gördüm orada. Boni. Boni.
Etrafına bakıyor.
Alırsın. Alamadı. Marcelo. Traore. İn çıkarma lan. Aferin. Abraham.
Ayew.
Ayew. Geçirmedi ya.
Sağlıksız pas rakipte kaldı. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde yerleştirdi.
Oo, tehlikeli, tehlikeli. Offside mi? Yok, hiçbir şey yok. Ama ben de sakin.
Şimdi Ki Sung Yuen.
Evet, gerçekten çok güzel ismi varmış. Oha hocam ya.
Faul kararı çıktı. Hakemin cebinden sarı kart çıkıyor.
Yediremeyince ben.
Kırmızı olmadığı için çok şanslı çünkü sert bir hareketti gerçekten.
Temsili. Evet gördüğünüz gibi hop. Evet Beytullah ne yapsın? Anca faulle durdurabiliyor. O da yapacak bir şey yok onda. Çaresiz. Fekir.
Sanchez, Sanchez. Boni. Abraham. Kaçtı.
Destek bekledi.
Alırsın. Faul. Lan. Depay. Depay. Ne yapıyorsun lan? Evet. Volkan kaleden. <laughs>
Diye bakıyor. Attı şutu.
Oo, helal lan kaleci.
Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci. Gole izin vermiyor. Devrilişti kalesinde adeta.
Ndombele alırım. Narsien. Koş oğlum. Koş oğlum. Durma. Ya.
Sert bir müdahale geldi.
Oğlum ya habire faul yapma ya.
Sarı gördü. Hakem cebinden sarı kartı çıkarttı ve arkasına oyuncunun ismini aldı.
Ata gidiyoruz, faul veriyor. Faul yapıyor.
İlk yarım saatlik süre geride kaldı.
Oo. Hop. Bakkal.
Topla birlikte süratli.
Lan yürüyerek geçiyorum lan seni.
Gol pozisyonu.
Ay gol. Gole bakın. Yürüyerek gol atma challenge. Böyle bir şey olamaz. Beytullah bu kadar boş bırakılır mı oğlum defans?
Klas şut ve topu ağlarla buluşturdu.
Ya bu ne ya falan desene.
Artık bu golle birlikte rakip düştü.
Aa, ne oldu? Ya bir git lan.
Tabiri caizse fark
Ya bir git ya.
Ya geç.
Dalga bir geçiyorsun bildim benimle ya.
gibi boş alan verir.
Yürüyerek adam geçiyorum defansında.
Büyük oyuncunun arayıp da bulamadığı pozisyon. Markaj yapan yok. Savunma desen dağılmış. Fırsatçı golcü aklını nasıl bulamadı?
Skor 3-0.
Bu nedir ya? Hadi hadi buradan gol olur mu acaba arkadaşlar?
İlk of gole bak gole.
Çok çok oldu ya.
Ama
Ben bazı aralar buradan atıyordum. Abime bir kez Santra'dan atmıştım. Çok eskiden ama.
Beyto o filmi ben de izlemiştim ya.
Arkadaşlar ya yalan atıyor. İnanmayın buna.
Top bende tamam. Beyto bu arada 3 tane gol yedin. Hayırlı olsun. Bakalım daha kaç tane yiyeceksin, Allah bilir onu.
Şeref golünü inşallah atacağız şimdi.
Atamazsan. <laughs>
Bilmiyorum. Yani Swansea City'de yenilirsek ne diyeyim?
Abraham. Şimdi dur bakayım. Top bende şimdi.
Ya zaten yenileceğiz de. Bana bir Barça gelecekti. Sonra görürdük kim kime 3 tane atıyor.
Bakalım yorumlarda ne olacak? Kimler ne yazacak? Oo.
Arkadaşlar bana Real ya da Barça seçin.
Hadi lan, hadi lan.
Şeref golü geldi. Şeref golü.
Ya şeref golünü Fekir at.
Nebil Fekir.
Evet, Armut kaleci tebrik ediyoruz. Bayağı bir armut gerçekten.
Abraham. Abraham Marcelo mal oldu. Abraham.
Bazen bana evde de böyle yapıyor. Ben sağa gidiyorum, sola çekiyor beni.
Roket yolladı derken. Marçal. Alırım. İlk yarı 3-1 biter ya böyle. Ya ben atarım ama Beyto atamaz. Ben büyük ihtimal böyle biter. İkinci yarı ben bir iki tane, 5 tane Beyto sana sözüm var. 5 tane atacağım bu maç. Fabianski tamam, sakin. Gel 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 gel. Tamam. İlk yarı bitti arkadaşlar. Büyük ihtimalle evet. Bitirmiyor. Evet, bitirdi. İlk yarı 3 tane Beytullah çaktık. Bakalım ikinci yarı kaç tane? Devam edeceğiz. Şimdi başladık. Sanchez. Ayew, Ayew. Ne yapıyorsun Ayew? Evet, gerçekten yürüyerek gol atmam çok iyi bir şey. Abraham. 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 Az kalmıştı be. Ucundan ucundan.
Aynen ucundan.
Pozisyondan gol çıkmadı belki ama hızlı bir kontratak nasıl yapılır
Nereden ya?
Ucundan işte.
konusunda adeta ders olarak gösterilebilecek bir örnek verdiler.
Yalan mı atıyoruz?
Savunma, topu kazanma ve hızlı oyuncularla seri olarak bitiriş.
Şimdi Beytullah ne yapıyor? Geriye niye döndün oğlum? Atağa gidiyorsun, niye geri dönüyorsun? Marçal. O. Tamam, ben de Ayew. Abraham. Evet, tek başına takımı sırtlıyor. Bir de şu C, Q, Yanko, Kiçi falan işte o var. Başka kimse yok. Boni, Ayew, Boni, Boni olmadı. Evet, araya girdi. Tehlikeli geliyor. Depay. Tehlikeli isim bu. Fekir. Oo. Tamam, ben de. Evet. Kisu, Yenk. Lan! Oo. Sakin, sakin, sakin. Hadi gel, hadi, hadi, hadi. Hop. Hoppa. Oo. Aha. Kaleciye de yapılır mı ya?
Hocam ne ya?
Kaleciye de yapılır mı lan bu?
Ellemedim, kendisi kayıyor ya.
Bekle, ellemedin, izleyelim. Evet, ellememiş gerçekten.
Yani ben tuşlara basmadım. Tuşa basmadım yani ben.
Şimdi sağ bek verdi lan. Çok basit. Fekir. Faul.
Faul hocam.
Evet.
Yani. Şimdi bakalım kim daha iyi vurur. Depay büyük ihtimal ama. Evet, ikisi de vuruyor ama.
Traore'le değil mi?
Aynen.
Depay'a vurduracak o.
Şuna vurduralım.
Hadi kaleye, hadi kale.
Çünkü bir de tanıyorum bunu.
Kale, bravo Fabianski.
Of.
Etti ve yumrukladı topu.
Yumruk alır derken.
Aynen öyle. Yumrukla derken.
Ayew. Hop. Ayew. Gerçekten kendisi çok çalımcı. <laughs> Oo, Fekir.
Hadi Fekir, hadi Fekir.
Kaleye bakıyor.
Fekir!
Armut.
Hayır, direkt.
Armut Fekir.
Ne yaptın Fekir?
Hayır.
Ay, ne pozisyonlar dönüyor.
Oo, neler oluyor? Neler oluyor neler?
Fekir ne kadar gerizekalısın sen ya.
Aradan bir pas düşüncesi.
Hadi helal.
Depay. Alırım. Oha.
Ya hocam yok bir şey.
Müdahale topa değil, sert hareket, serbest vuruş
Ya sarı veriyor bir de ya.
Evet, Beytullah tüm takım sarı kart gördü neredeyse.
sonrasında kırmızı beklentisi de vardı aslında.
Bir kaleci yok.
Şöyle alırım.
Ah.
Ne yaparız?
Ulan var ya Fekir ya.
Kisu Yenkon. Abraham. Döndürmediler. İkinci yarış gözükmüyor ya bizimkiler.
Hadi Fekir. Hadi Fekir. Hadi.
Evet, sağ kanattan geliyor. Oo.
Attı şutu.
Lan o nasıl kaleci kurtarışı? Notun. Abraham. Olmadı ya. Traore. Of. Armut. Direkt tekte alsa. Lan ne yapıyorsun?
Pas işini geliştiremiyor.
Ayew. Boni. Lan oğlum nereye atıyorsun? Hadi.
Teslim bir pas.
Boni olmadı.
Topu.
Vurun lan. Evet, faul.
Faulü verdi hakem. Topla ilgisi olmadı oyuncunun hareketi.
Evet, tehlikeli yer. Bakalım kim vuruyor. Evet. Ki Sung Yang.
Bir gol daha olursa rakibin işi zor.
Hadi yazarsın.
Düşündü. Çok önemli bir şans harcadı.
Ya. Olmadı. Eytullah 5 tane olmayacak büyük ihtimalle bu dakikadan sonra. Bu golü...
Ülke
Oo, sarı kartı var. Sarı kartı var.
ve ikinci sarıyı gördü.
Evet, Marcelo.
İkinci sarıdan kırmızı kart takım arkadaşları yaptı.
Kırmızı kart. Ve 10 kişi sonunda. 10 tane sarı kartı var.
Baraja büyük iş düşüyor.
Şimdi şöyle.
Kaleye vurdu.
Hayır! Hayır!
Uzaklaştırdılar ancak çok etkili olmadı.
Hayır! Nasıl olmadı?
Savunmanın müdahalesi var topa ama çok da bilerek bir müdahale olduğunu
Sanchez. Kiss. Oo, Rafael iki keredir üst üste aldı. Hop aldırım. Ayew. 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 Ve kaleci! Ne yapıyorsun kaleci? Çaktırmayan gol oldu. Kaleci ne yaptı öyle? Evet, izleyeceğiz.
Goller istiyoruz.
Kaleci sağ olsun.
3 yaptı.
Burada aldım topu.
2-1 üstünlükleri var.
Ayew. Evet, kaleciye bakın.
Olmaz sanırım. Bu gol
Evet. Bravo kaleci. Tebrik ederiz seni.
takım ruhu kokuyor.
Teşekkür de ederiz.
Aynen.
Çok yardımcı oldun bana.
Farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat söyleyebiliriz.
Beyto senin kalecinin gücü kaç?
Bilmiyorum ki ya. 81 falan herhalde. 80 aynen 81.
Arkadaşlar 81'lik kaleci. Bravo gerçekten. Şimdi bize kim yok ya? Şu sağ kanat hiç gözükmüyor. Şunu alalım. Neymiş? Oyunu aldım. Rulteçke. Evet, güzel ismi var. Evet. Şimdi aha. Nere ha nere? Depay.
Şutu sert.
Depay! Fabianski bravo bravo.
Ama olmadı.
Kontra ataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlike var.
Ve değişikliklerimiz oyuna girdi.
Az önce de çok hızlı geldiler gerçekten.
Ndombele tamam, ben de sakin Ayew. Abraham, Abraham.
Mücadeledeki ilk oyuncu değişikliği gerçekleşiyor.
Timi Abraham. Geçersin onu Abraham. Bravo Abraham.
Resmen kaptılar topu. Şimdi kontratak şansı.
Boni mi alır Ferri mi? Tabii şişir hemen.
Fakat atak büyüme fırsatı bulamadan uzaklaştırıldı.
Ndombele. Fernandes.
İleri oynadı. Etrafına baktı.
Kaç lan kaç lan kaç kaç. Çekil lan önümden.
Harika bir pas golü yapıyor. Baktı kaleye.
Abraham. Hayır. Hayır. Olmadı.
Offside için çizgi halinde ve çizginin gerisinde kalmış biraz yan hakem iyi yakalamış.
Olmadı. Nasıl olmadı? Bu gol kaçar mı? Aha. Abraham. Ne yapıyorsun Beyto? Armut Beyto. Hocam.
Frikik davası var.
Kırmızı.
Hakem olaya yakın.
Kırmızı. Ya ne sarısı?
Evet, cepten sarı çıktı.
Gol olacak, kayıyor. Kırmızı vermiyor, sarı veriyor.
Dakika
Az önceki free kick neydi? Hadi şimdi olsun bari. Ki Sung Yang. Hayır.
Süper bir kurtarışla cevap veriyor kaleci.
Hayır. 2'dir. 2-2. Traore. Şimdi Beyto atakta 4-1.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun lan?
Arabası verdim aslında.
Evet, arabası Fabianski gaza geldi. Fabianski günlük dozunu alıyor. Fabianski. Evet.
Armut Junior ya.
Lan bir de gol oluyormuş. Bonnie'nin ne işi var lan orada? Forvet adam kaleyi tutuyor.
Savunma araya girdi.
Tousart.
Atak olgunlaşamadan bitti.
Tamam, sakin.
85 dakika geride kaldı.
Abraham.
Son anlar artık maçta.
Hadi ya bir gol daha atsak 5 oluyor. Abraham.
İyi sürükledi atağı.
Hadi lan. Kaç lan kaç kaç. Ayew.
Nefes pas.
Ayew. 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 5 oldu 5.
Gol üstüne.
5 oldu evet, Beytullah yıkıldı adeta. Her zamanki gibi Beytullah dağıttı seni.
Goller yağmaya devam ediyor. Çok rahat önde olmanın verdiği rahatlık oyunculara yansıyor. Onlar da kasmıyorlar artık fazla. Müthiş bir koşu yaptı. Harika bir zamanlama yaptı.
5 oldu. Beytullah bu saatten sonra artık PES oynamaz büyük ihtimalle. Bu arada bravo.
Ele tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar.
Doldurdu içeri. Fekir. Abraham. Hadi 6 mı? 6 gelir mi lan 2 dakikaya?
Ayağa paslarla şu dakikalarda.
Boni. Hadi Boni. Hadi lan. Boni. Boni. Boni.
İkinci bir şut.
Boni. Boni. Taraftar 5 istedi. 6 attık. Zaman olsaydı 10 olurdu ama zaman yetmedi.
Ve topu ağlara yolladı.
Beytullah'a 6 tane geçmiş olsun diyoruz.
Böyle gol çivi gibi çaktı.
Evet, bu mağlubiyeti bir daha unutmaz büyük ihtimalle.
Asıl darbe bu gol oldu. Zaten
Lan 7 mi geliyor yoksa?
böyle birlikte rakibin önünde yükseldiler.
Aa, yok artık.
Çok iyi takip etti.
Evet, Beytullah artık ayağına gelen topu şişiriyor ileri doğru.
Ağlara yolladı. Fırsatçılığını zaten bilinen.
Sanchez.
İlk pozisyonda tabii şut için gol olmaz.
Sanchez, Lopez ilk kez top tuttu gerçekten, bravo.
Ama sektirmedi ve karambol geliyor.
Seneye Beşiktaş'ta.
İşte düdük geldi ve
Ve 6-1 Beytullah geçmiş olsun diyoruz. Ve arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi takımı alacağımızı siz belirleyeceksiniz. Bu yüzden yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.